Muğla'nın Datça ilçesi açıklarındaki Kızlan Osmanlı Batığı'nda yürütülen su altı kazılarında Osmanlı denizcilik tarihine ışık tutacak çok sayıda eser gün yüzüne çıkarıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Dokuz Eylül Üniversitesi SUDEMER ekibi tarafından yürütülen çalışmalar, Türkiye'de kazısı yapılan tek on yedinci yüzyıl Osmanlı batığı olma özelliği taşıyor. Kazı Başkanı Profesör Doktor Harun Özdaş, geminin bin altı yüz altmış yedi ila bin altı yüz altmış sekiz yılları arasında battığını belirlediklerini açıkladı. Buluntular arasında paketlenmiş halde otuz altı Osmanlı tüfeği, elliden fazla humbara, kılıç, hançer, tabanca, üç binden fazla mermi, ayrıca günlük yaşamı yansıtan Tophane üretimi pipolar, satranç takımları, Çin porselenleri, bakır kaplar, ibrikler, tahta kaşık ve deri mataralar bulundu. Özdaş, batıktaki buluntu topluluğu yeni bir Osmanlı Denizcilik Müzesi açabilecek kadar zengin. Normalde bu kadar sığda böyle zenginlik beklemiyorduk dedi. Kazı ekibi dalışların ardından karada da eserlerin fotogrametri ve katalog çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalara destek veren sponsorlara da teşekkür edildi.